Ramazan paylaşmaktır. Aslında böyle slogan üzerinden dini efendim kavramların daraltılmasına pek hoş bakmıyorum. Ama daraltmıyor da hepsi ayrı ayrı güzelliklere dikkat çekiyorsa hoşuma gidiyor. Mesela Ramazan paylaşmaktır. Sadece paylaşmak mıdır? Hayır. Ramazan aslında paylaşmak değildir. Tamamen kendini vermektir. Paylaşmak dersen yarısı sana, yarısı bana, üçü buraya, ikisi burayadır. Ben denize sorarsanız, yani hashtag'in üzerine konuşuyorum ama kendi duygularımı da konuşmadan, hissettiklerimi de söylemeden rahat sohbet edemiyorum. Bendenize sorarsanız Ramazan bizim Allah yolundaki halimize göre paylaşmak falan değil. Her şeyimizi verip yeni bir adam olmaktır. Ama insanlar arası paylaşmak mevzuna gelirsek, sahip olduğumuz güzelliği paylaşmak. Neleri paylaşabiliriz? Çene kasların çalışıyor mu yüz? Şöyle yapabiliyor musun? Gülebiliyor musun? Bunu bile paylaşabilirsin. Elindekinden verebilirsin. Hocam ben çok zengin değilim. Ya sen git onu zenginlere söyle. Sakın bak ha, sakın böyle bir lakırdı söyleme. Hocam biz zaten asgari ücret, bazı tipler vardır böyle hemen üzerine dokunduğunda hem dini bilir tarza girer. Bazen öyle acayip ki insanların maddi durumu sıkıntılı olduğu halde, dar gelirli olduğu halde bazen o böyle zengin bilmem ne olup hiç halkı umursamayan insanların aymazlığı gibi bir aymazlığa düşüyor insan. Ben bunu dar kesimli insanlarda, gelirli insanlarda da görüyorum. Hocam ya zaten biz anca geçi bırak ya dini falan filan. Yapma gözünü seveyim. Bak sen o seni üzen zalimden daha zalim oluyorsun bu sözünle. Sakın böyle vartalara düşme. Sakın büyük konuşma. Büyük konuşmak sadece büyük mal sahibi, büyük imkan sahibi insanlar için değildir ki. Bazen insan böyle biz hayatın sillesini yiyoruz falan deyip ona konuşur, mukaddesata konuşur. Ah kahpe felek falan der. Allah, Allah muhafaza. Feleğe küfretmek, kadere sövmek insanı imanın dışında bir yere atıverir. He. Yani sıkıntı çekiyoruz diye kendimizi haşa Allah'a, imana karşı da kabadayılığa götürmemesi lazım. Buna dikkat etmek lazım. Ama şu paylaşmak ne? Sadece zengin olanlara demiyor ki. Hemen ayeti kerime. Hani Elif, La, Mim diye başlar Fatiha'dan sonra bilirsiniz. İnşallah sizlerle yine konuşacağız. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Bak şimdi ne diyor? وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Yunfik, infak aynı kökten. Razak, rızık. Bak çağrıştırıyor değil mi? Hemen anlaşılıyor.
Zaten ecdadımız bize o kadar güzel bir lisan bırakmış ki düzgün konuştuğumuzda Kur'an'ın birçok sözünü anlarız. En azından ne söylemek istediğine yakın tahminde bulunabiliriz. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ ne demek? Onlar ki o inanmış müminler, o namazlarını dosdoğru kılan, Allah'ın huzurunda el pençe divan bağlayan o müminler kendilerine verdiğimiz rızıklardan verirler. Bak demiyor ki zenginler çok paralarından verirler diyor mu? Elindeki imkanı paylaşmak. Arkadaş, paylaşmak insana has bir şeydir. İnsana mahsus bir şeydir. Ama nasıl biliyor musun? O üstünde onun sevgisi ve muhabbeti varken, herhangi bir şeye hırsı varken, isteği varken onu verebiliyorsa işte odur paylaşmak. O insanın neslini, o insanın güzelliğini devam ettirir. Yani bir şeyler gözünden düştükten sonra paylaşmak değil, zevkin üzerindeyken. Ve bu paylaşmak için o kadar çok imkanımız var ki.